Merhabalar. Bu videomuzda ürün mockuplarının içeriğini ve tasarımlarınızı nasıl uygulayacağımızı anlatacağım. Üst bar sağda tasarımcı girişini tıklayalım ve mağazamıza girişimizi sağlayalım. Ürün mockupları sayfasından tasarımınıza uygun beğendiğiniz bir mockup'ı indirin. Bu videomuzda ben bunu indiriyorum. Siz dilediğinizi indirebilirsiniz. İndirdiğiniz mockup'ı zipli dosyadan çıkarın ve benimle beraber ilerleyin. Şimdi indirdiğimiz mockup'tan çıkan dosyalara göz atalım. Tasarım şablonu. Grafuni ürünlerine gelen siparişteki tasarımı ürüne uygulayabilmemiz için sadece tasarımınızı ekleyeceğiniz üç yüz D P I yüksek çözünürlükte bir Photoshop dosyası. Tasarım şablonuna tasarımınızı eklerken belirtilen adımlara uygun olmasına dikkat ediniz. Detail erkek mockup Photoshop dosyası ise ürün üzerinde tasarımınızın daha yakından ve detaylı görülebilmesi içindir. Front, ön mockup Photoshop dosyası tişörtün ön yüzeyine tasarımınızı uygulayabilmeniz içindir. Grafuni Mockup kılavuzu, Grafuni Mockup kullanma kılavuzu ve Grafuni Mockup lisansını videoyu daha da uzatmamak için incelemesini size bırakıyorum. Left sol mockup Photoshop dosyası tişörtün ön yüzeyindeki tasarımınızın soldan görünüşü içindir. Package bir, Package iki ve T-shirt Box Mockup Photoshop dosyaları tasarımınızın kutudaki duruşunu gösterebilmek içindir. Tasarımınızı tüm mockup'lara uygulamanız, tasarımınıza ait daha çok resimlerle sunmanız demektir. Bu da satışlarınıza pozitif yönde etki sağlayacaktır. Şimdi Front Ön Mockup Photoshop dosyasına tasarımımızı uygulayarak başlayalım. Öncelikle bu kısmı dikkatle izlemenizi istiyorum. Çünkü tasarımımı bu mockup'ta ayarladıktan sonra geri kalan diğer mockup dosyalarına Layer katmanlar kısmından Duplicate Layer katmanları çoğalt seçeneği ile işlem yapacağım. Bu sayede tasarımımı mockup'lara uyarlarken bir daha sürükle bırak, boyutu, ölçüsü, rengi ve diğer işlemleri tekrar yapmama gerek kalmadan hızlı bir şekilde tasarımımı mockup'lara uygulamış olacağım. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz ön tasarımınızı buraya çift tıklayarak ekleyin kutucuğunu tıklıyoruz. Buraya tasarımını ekle kısmında tasarım alanını tasarımınızı ekledikten sonra kapatınız diyor. Bunu şimdi de kapatabiliriz. Daha sonra tasarımımızı buraya sürükleyeceğiz. Ben Grafuni logosunu tişörte mockup olarak uygulayacağım.
Logoyu sürükledim, bıraktım. Biraz büyütüyorum ve yukarıda tişörtün yakasına doğru götürüyorum. Yani göğüste duracağını e, istiyorum çünkü. E, çoğu arkadaş onu direkt tasarımı sürükle bıraktıktan sonra ortada bırakıyor. Bu doğru değil. E, daha çok yakaya doğru götürmeniz doğru olur tişörtlerde. Siyah zeminde gözükebilmesi için beyaz yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Grafuni logosu mockup'a uyarladım. Ancak biraz yukarıda olmuş. Onu biraz aşağıya alıyorum. Galiba burası iyi. Tekrar save diyorum. Windows kullanıcıları Control S, Mac kullanıcıları Command S bu arada kısa yol tuşları. Bundan bir tane daha çoğaltıyorum ve küçültüyorum. Ardından bir tane daha yapacağım. Onu biraz daha küçülteceğim. Kademeli bir çalışma, Grafuni logo çalışması. Biraz opasitileriyle oynayacağım. Bir tanesini yüzde yetmiş beş yapacağım. Diğerini ise yüzde elli civarında. Tekrar bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi kademeli bir Grafuni logo çalışması. Bunu layer'ları birleştiriyorum. Bunları diğer mockup'lara aktarırken zorluk çekmemek için katmanları birleştirdim. Şimdi bunu Export, Save for Web kısmında burada JPEG seçilecek ve High Resolution, yani JPEG yüksek çözünürlükte seçmenizi, bu şekilde kaydetmenizi istiyorum. Kaydederken bir klasör açarsanız bu Grafuni tasarımlarım diyebilirsiniz. Dilediğiniz bir klasör ismi. Daha sonra burada tasarım tasarım arşivlerseniz ileride bir sıkıntıda çok hızlı bir şekilde tasarıma ulaşabilirsiniz. Ayrıca tasarımınızın ismini önüne eklerseniz diğer tasarımcı arkadaşlarla isim çakışmasından diğer tasarımcı arkadaşlarla isim çakışması olmaz.
Şimdi left sol mockup'ını açacağım ve daha önce de bahsettiğim gibi tasarımı bir, bir kere ayarladıktan sonra diğer mockup'lara sadece duplicate layer, katmanları çoğalt kısmından aktaracağım. Şimdi buradaki tasarımını hiç sürükle bırak değil, duplicate layer, katmanları çoğalt yani. Erkek ön tasarımdan, erkek ön tasarım P S P'sinden erkek ön tasarım bir P S P'sine göndereceğim. Yani bir kopyasını oraya aktaracağım. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmeden olduğu gibi yeri, pozisyonu, rengi, her şeyiyle oraya aktardık. Ve bir önceki dosyaları kapattım çünkü bu kafa karışıklığına sebebiyet verebilir. Dolayısıyla kapattım. Bunu aynı şekilde Save for Web, tekrar JPEG, High Resolution, Save. Yine dediğim gibi tasarımınızın ismini başına ekleyerek kaydetmeniz diğer tasarımcı arkadaşların tasarımlarıyla vermiş olduğu aynı isim çakışması olmaz. Bu şekilde hem sizler için hem diğer tasarımcı arkadaşlar için daha iyi olur. Çünkü aynı isim çakışması olunca sizdeki tasarım onun tasarımında görünebilir, ondaki sizde görülebilir. Bu, bu gibi bir sorunla kar-, e, karşılaşabiliriz. O yüzden farklı isimlerde kendi tasarımlarınızda kaydetmeniz daha sağlıklı olacaktır. Yine aynı şekilde işlemlerimi devam ediyorum. Tasarım alanını kapatıyorum. Sadece tasarıma bırakıyorum. Bir öncekileri kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sadece tasarımı diğer mockup dosyalarına duplicate layer, yani katmanları çoğalt yaparak bir kopyasını oraya gönderiyorum ve kaydediyorum. Save for web diyerek tasarımın ismini başına ekleyerek kaydediyorum. Bu şekilde temiz bir çalışma oluyor. Diğer mockup'ları da aynı şekilde kutucuğu tıklıyorum. Buradaki gözü kapatıyorum ve buradaki tasarımı Package P S P'sinden Package bir P S P'sine bir katman çoğaltması yapacağım. Bir kopyasını Package bir P S P'sine gönderiyorum. Evet, gelmiş. Bir öncekileri kapatıyorum. Kafanız karışmasın. Bunu da Kontrol S veya Mac kullanıcıları için Command S Ve Save for Web. Bu işlemi diğer mockup'lara da aynı şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tasarımlarımızı diğer mockup'lara uygularken çok fazla vakit harcamamış, kaybetmemiş olacağız. T-shirt box mockup'ında ise bir tanesine göndermeniz ikisinde de otomatikmen tasarımımızı gösterecektir. Package bir P S P'sinden Package P S P'sine bir katman çoğaltacağım. Evet. Şimdi bakıyoruz. Evet, gelmiş. Bir öncekileri tekrar kapatalım. Kafamız karışmasın. Bunu da Control S veya Command S, daha sonra da evet, gördüğünüz gibi bir tanesini yapmamız yetiyor. Aynı şekilde Save for Web, Save. Hemen önüne tasarımımızın ismini giriyoruz. Grafuni logo T-shirt box, Save, OK. Şimdi sıradaki detail erkek mockup'ına geçelim. Tekrar aynı şekilde tasarımımızı buraya bir katman kopyasını gönderiyorum. Yakın detay. İsminden de anlaşıldığı gibi tasarımımızın daha yakından ürün üzerindeki duruşunu, görünüşü, duygusunu verebilmek. Üstte ve küçük görülebilir. Bunu hem ortalayıp hem de biraz daha büyütebiliriz. Ancak mockup'ı aşağıya sürükleyip büyütmek değil, bu şekilde değil, mockup'ın yerinden hiç oynatmadan, ben tekrar geri alıyorum. Yakın detay P S P'si içinde ortalıyorum ve büyütmeyi de buradan yapıyorum. Şimdi biraz küçük. Şimdi biraz büyütelim. Evet. Tekrar bakıyoruz. Evet. Bu şekilde çok daha iyi oldu. Dediğim gibi yakın detayda tasarımınızı biraz büyütebilirsiniz, ortalayabilirsiniz. Ama bunu mockup'ı taşıyarak değil, mockup'ı büyüterek değil, P S P dosyasının içinde yaparak öneriyorum.
Bunu da aynı şekilde kaydettikten sonra baskı tasarım şablonuna geçiyorum. Baskı tasarım şablonu üç yüz D P I yüksek çözünürlükte bir Photoshop dosyasıdır. Buraya sadece tasarımınızın orijinal yüksek çözünürlükteki halini yükleyiniz. Size gelen siparişlerde buradaki yüksek çözünürlükteki haline ihtiyaç duyulmaktadır. Baskı kalitesi daha güzel olabilmesi için. Bu yüzden tasarımlarınızı buraya eklerken aşağıdaki adımlara dikkat edin. Kısaca bir, tasarımınız kırmızı kenar çizgisini taşmayacak. Ardından sağ Layers katmanlar kısmında taşma payı ve beni oku gizlenecek. üç. Renk profili R G B olacak ki mevcut öyle ayarlanmış durumda. dört. Kaydederken farklı kaydetten P D F veya P N G formatında yüksek çözünürlükte kaydedin. Şimdi yüksek çözünürlükteki tasarımımızı buraya sürükleyip bırakalım. Ben yüksek çözünürlüklü Grafuni çalışmasını tekrar yapıp buraya sürükleyip bırakıyorum. Ve kenar kırmızı taşma payına dikkat ederek ortalıyorum. Taşma payı ve beni oku katmanlarını silebilirsiniz dosya boyu büyümemesi için. Dosya farklı kaydetten P D F veya P N G dosya formatını seçip yüksek çözünürlükte kaydediyorum. Ve bu şekilde mockup'lara tasarımlarımızı istediğimiz kadar uygulayabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.